Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere puding yapacağız annemle birlikte. Annem yine kamera arkasında bu arada.
Merhaba.
Evet.
Hazır puding yapacağız değil mi?
Evet.
Evet.
Normalde çok kişi biliyordur ama küçük yaşta yapmak isteyenler için fikir olur diye.
Evet, kolay tarif. Şimdi 3 bardak süt doldur anneciğim.
Evet. Evet. Bir de paket pudingi de üstüne koyacağız onu sonra.
Evet.
O son aşama. Değil mi anne?
Evet.
Aslında 3,5 bardak olacak ama bizim bardak biraz irice.
Evet. Büyük olduğu için 3 yeterli.
Evet. <laughs> TikTok kahvesi videomuzda hatırlarsınız bu süt döküşümü.
Sen gelme anneciğim. Heh.
Hı.
Evet. Bir. Biraz daha aşağıdan koyabilirsin.
İş kazaları olabilir arkadaşlar. Aman boşver. Sağlık olsun.
Yeterli. Bardağımız büyük çünkü.
Evet. 3 su bardağı süt de koyduk.
Tencereye koyacaksın anneciğim onu.
Evet.
Tencere. Heh.
Ha.
Paketi değdirme.
Yok yok. Tencere küçük, benim suçum yok.
<laughs> Evet, gerçekten.
Ondan döküyorum.
Yavaş yavaş karıştır ki top top gitsin. Sonra aygazda pişirirsin, tamam?
Tamam. Anne bugün de çırpıcıyı kırayım mı?
Yok, bugün çırpıcıyı kırma. Lazım olur.
TikTok kahvesi videomuzu hatırlarsanız arkadaşlar çırpıcıyı kırmıştım. Hala hatırladıkça gülüyorum. Ne güzel günlerdi ya o günler. Daha küçüktüm ya. 2 yıl falan daha küçüktüm o günler. Değil mi anne?
Evet. Şimdi ne yapıyorsun? İyice eritiyorsun ki top top olmasın.
Karıştırıyorum.
Sonra aygazda pişireceksin.
Evet.
Sonra kuplara dökeceksin.
Bazıları da bisküvili pasta yapacağız.
Evet.
Ben sevdiğim için bisküvili pastayı çok fazla sevdiğim için annem kırmadı. Bisküvili pasta yapmayı kabul etti bazıları, değil mi anne?
Evet ama bir paket vardı da sana böyle küçük bir tabakta yaparız gene.
Herkese yeter mi?
Yeter yeter.
Ha.
Evet, iyice eritene kadar pişiriyorsun Beyza.
Pişirmiyoruz şu anda, karıştırıyoruz.
Pişirmiyorsun. Karıştırıyorsun. Sonuçta pişireceksin, boş ver. <laughs>
Çok eğlenceli video oluyor.
Evet.
Arkadaşlar, değil mi?
Fırsat bulamıyoruz. Seninle video çekince çok eğleniyoruz ama
Evet ya.
bir türlü fırsat bulamıyoruz ya.
Armut'ta da çok eğlenmiştik ya. O videoda.
Nerede?
Armut'ta.
Evet. Evet, puding karıştırırken epey daldın. Nerelere gittin?
Arkadaşlar eğlenceli videolar yapıyorum ama az izleme görünce de üzülüyorum. Lütfen izleyin ve çok fazla like atın bu videoya. Emek veriyoruz burada. Abone de olursanız.
Sevinirsin.
Evet.
Benim kızım sevinirse ben de sevinirim.
Zahmet olmazsa bir abone tuşuna basmaya bakıyor.
Evet.
Nasıl görünüyor anne şimdi?
Çok güzel.
Yok bu.
Güzel.
Kahverengi de değil, bir şey de değil. Garip bir rengi oldu.
Süt var ya içinde.
Ha.
Pişecek o.
Hangi renk oldu bu? Bilenler yoruma.
Sütlü kahve. Şimdi biraz da aygazda pişirelim. Tamam.
Evet, pişirelim. Arkadaşlar pudingimizi erittik. Şimdi pişirme vakti. Önce aygazımızı açıyoruz.
Biraz öyle basılı tut anneciğim.
Evet. Arkadaşlar aygazımızı açtık. Böyle karıştırıyoruz.
Evet. Kısılmış iyice. Biraz açalım dedim. Hı.
Evet.
Orada muhabbet edelim Beyza.
Ne yapıyorum anne? Nasıl gidiyor?
Sonra pişince ne yapacağım?
Kutulara koyacağım.
Evet.
Bazılarını bisküvinin üstüne.
Evet. Burada ne var?
Burada düdüklü değil mi?
Hı hı.
Düdüklüde annem mısır haşlıyor.
Evet.
Süt mısır. Sevenler yoruma yazsın. Arkadaşlar ben yemek yapma konusunda tecrübelenme. Puding bile yapıyorum. Hayatımda ilk defa yapıyorum puding ama yapıyorum yani.
Direkt basit aslında Beyza. Sen pilav yaptın ya.
Kuymak yaptım.
Evet, kuymak yaptın.
Hazır çorba yaptım.
Evet.
Sevmediğim halde.
Evet.
Hazır çorbaları pek sevmiyorum ben.
Biz de sevmiyoruz. Binde bir yapıyoruz gene işte.
Emin ol izleyicilerim de sevmiyordur bazıları.
Evet. Çünkü yararlı değil, değil mi anneciğim?
Evet. Siz bence hiç içmeyin arkadaşlar hazır çorba. Tüketmeyin. Anneniz mis gibi çorba yapsın.
Evet.
Ya da kendiniz yapın büyük izleyicilerim varsa.
Hı. Hazır çorba hem çok zararlı, değil mi?
Hı hı. Zaten mis gibi anne çorbası varken kim hazır çorba içer ki?
Hem de bir faydası olmayan bir çorba. Evet anneciğim.
Mesela benim en sevdiğim anne çorbası yoğurt çorbasıdır. Annem bayağıdır yapmıyor.
Ben de çok seviyorum.
Evet.
O çırpıcı da güzelmiş değil mi Beyza?
Hı hı.
Abla almıştı onu, hem pratik. Evet, düdüklümüz de bayağı böyle dumanı. Az kaldı, pişmiştir o da.
Ama düdüklüden bir bana baksanıza arkadaşlar. Kolum bu kadar uzun benim ya. Uzun mu anne kolum o kadar?
Ya aynada yansıyor ya, öyle gösteriyor.
Halime bak kafam.
<laughs> O biraz yanıltıcı oluyor. Arkada bulaşık makinesi çalışıyor.
Evet. Fırın çalışmıyor galiba.
Yok. Fırında bir şey yok.
Saatmiş o. Saat 2:52. Yersen.
Yok, o şey fırın ayarlanmış da öyle gerçek saati.
Yok yersen diyor.
<laughs>
2:52. Fırının saatine inanılmaz arkadaşlar.
Evet. Pudingi böyle karıştırıyoruz. Şimdi o katılaşacak zaten, pişmiş olacak.
Evet.
Sonra da bardaklarımıza koyarız.
Evet.
Evet arkadaşlar, kıvam çok güzel olmuş. Sonuçta ben yaptım. Evet arkadaşlar, ben yaptım. İyi olduysa ben yaptım, kötü olduysa annem yaptı.
Kayıtlı videoda sen yaptın Beyza. Hiç kıvıramazsın.
Keşke
Sonuçta bu hazır puding Beyza. Bunun kötü olacak bir tarafı yok.
Evet.
Şimdi kıstık. Birazcık kendi böyle kaynasın. Oldu zaten.
Arkadaşlar şimdi pudingimiz pişti. İlk pudingli pasta yapalım dedik, değil mi anne?
Hı hı.
İlk sıra bisküvitleri dizdik.
Hı hı. Şimdi puding döksün.
Şimdi çikolatayı üstüne dökeceğiz. Pudingi yani. Böyle döküyoruz arkadaşlar.
Beyza'cığım dök bir kepçeyi ters böyle. Hı. Tamam. Bir tane daha dök.
Sen gezdirdin ya.
Hı hı. Kendi gezdir yani. Biraz. Hı. Tamam. Şimdi düzelt onu kepçenin tersiyle. Hı.
Arkadaşlar siz de benim kadar seviyor musunuz pudingli pastayı? Ben severim. Evet arkadaşlar. Şunları böyle koyuyoruz. Bisküvileri. Şöyle.
Pudingimiz böyle.
Çok güzel duruyor bence.
Pudingimiz çok güzel. Evet.
Kim yaptı? Ben yaptım. Güzel duracak. Buraya sığmayabilir. Böyle bölüyoruz.
Evet. Aferin. Aferin benim kızıma ya.
Evet.
Onu bölmene gerek yok anneciğim.
Bölmüş olmayayım var.
Tamam, böldüğünü koy içine. Tabağa koy.
Evet, çikolatamızı tekrar döküyoruz. Ben çikolata diyorum çünkü çikolataya benziyor. Annem bana yavaşsın diyor da ben burada desen yapmaya çalışıyorum. <laughs> Hiç anlamıyor.
Ben biraz tez canlıyım da dur.
Arkadaşlarım güzel görsün ama değil mi? Ben burada çok sevdiğim izleyicilerim için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Güzel güzel yapayım.
Beyza'cığım azıcık daha puding dök hızlı hızlı. Çünkü bisküvitlerde desen olmayacak. Hepsi üst üste gelecek ya kapatacak. Gözünü seveyim bir tane daha. Bence sen de sabrımı denesin. Hı. Bol kepçe ol şöyle. Hemen hızlı hızlı yer. Aferin benim kızıma. Biliyorum sen arkadaşların için özen gösteriyorsun ama böyle hızlı yapmak değil mi?
Arkadaşlar bir şey soracağım. Annem Koç burcu. Acaba Koç burcu olanlarda tez canlılık mı var? Bir araştırır mısınız?
Arkadaşlar bir de şunu soralım bakalım. Beyza ne burcuymuş?
Tam ben de koçum da sen biraz garip bir koç.
Evet. Ben biraz tez canlı. Benim işim çabuk çabuk olacak. Değil mi Beyza?
En doğrusu aslında ama.
Ama senin çok normal. Çünkü senin ilk deneyimin, elim yanacak mı, tutacak mı, düzeltebileceğim mi, bunları düşünüyorsun.
Tamamen puding bulaştı. Şöyle böyle değil tabii ki.
Bu olmaması gereken. Şimdi olması gereken şekilde kırıyoruz değil mi Beyza? Onları ziyan etme. Onları da kuplara koyarız. Şimdi sen yiyeceğin için onu istediğin gibi şey yapabilirsin. Heh. At ağzına onu. Evet tamam oldu anneciğim o. Bak pudingin şeyi de çok güzel durdu. Evet.
Üst üste gelmesinler diye uğraşıyorum.
Bence artık kırmana gerek yok çünkü yan yana sığıyorlar. Üste doğru genişledi ya tabak. Şimdi bol kepçe koy hemen üstüne bir tane.
Evet. Desen yapıp annem çıldırmıyor.
Yok desen yapma anneciğim yeter. Çok desenli oldu. Bir kat daha gidecek misin son kat mı?
Ne bileyim.
Bir kat daha çıkabiliyor musun? İmar iznin var mı? Yoksa 3 kata mı aldın?
İlk deneyimim, sen söyle.
Hayır, o sana kalmış. Nasıl kalın seviyorsun? Bisküvitli böyle çok katlı mı seviyorsun?
Bir kat daha yapayım mı ya?
Şimdi bir kat daha yap. Hadi bir kat daha yap.
Onun üstüne de puding dökecek miyiz peki?
Oldu. Yeterli. Hı hı. Son kata da puding koyup kapatıyoruz. Sonra çatı kata çıkmış oluyoruz yani.
Evet.
Aferin. Bak nasıl hızlandım, fark ettin mi? Elinin yanmayacağını da anladın. Gayet güzel.
Dumanları sıcak sıcak geliyor ama.
Herhalde parmağındaysa gene yanar. Aferin benim kızıma ya.
Çok becerikliyim arkadaşlar ya. Bir maşallahınızı alırım.
Kendi kendine böyle bir şeyler yapman çok güzel bir şey. Bölmene gerek yok. Artık sığıyor. O böldüğünü koyma. Koyma böldüklerini. Tabağa koy. Tabağa koy. Öbür tabağa. Bir tane bütün al anneciğim. Bölmene gerek yok. Heh. Koy onu şimdi bak bütün sığıyor dedik ya artık. Heh. Bir tane daha bütün getir.
Emin olamadığım için ben de.
Yok. Hı. Evet. Şimdi üst katını güzelce sür. Son.
Arkadaşlar yaptık. Bakın şu güzelliğe.
Evet. Şimdi onu biraz,
Ben yaptığım için bu kadar güzel oldu.
evet, oda sıcaklığında biraz soğusun. Sonra dolaba kaldırırız.
Tamam.
Şimdi o kalan pudingi şey yap anneciğim. O kupları çekiyorsun ya, onlara dök. Biraz daha çekebilirsin.
Tencerede yapayım mı acaba? Aman biraz geri mi çekecek tencereyi ya?
Kubu biraz daha yaklaştır. Evet.
Çok, çok seviyorum böyle kupta puding arkadaşlar.
Onları da öyle yersin.
Annem benim bugün sevdiğim tarzda pudingler yaptırıyor bana.
Sen mutlu ol diye.
Daha koyayım mı buna?
Koy bir tane daha koy. Bence bir tane daha alır.
Arkadaşlar ikinci kupumuzu da dolduruyoruz. Bir, üç tane koyacağım içine. O kadar olur yani. 2, 3. Yeter mi bu kadar?
Yeter. İstersen biraz daha ekleyebilirsin.
Arkadaşlar şimdi birçok kişinin en sevdiği kısma geçtik, süsleme kısmına.
Hı hı.
Buna Hindistan cevizi dökeceğiz.
Hı hı.
Böyle. Çok güzel yapıyorum ya.
Evet.
Arkadaşlar hiç kendi kendine nazar değdiren birini gördünüz mü? Nazar değecek bana şimdi.
Ya şey demek istedim. Kendi kendime notlarım değecek demek istedim.
Yoksa çok bir şey değil, değil mi anneciğim?
Hı hı. Şu.
Çok güzel bak, bunlar da çok güzel oldu.
Birazını da annem döküyor. Neyse. Şimdi bunu. Şimdi kuplara geçelim.
Şurasına da dök anneciğim. Bakayım. Tamam, gayet yeterli bence. Evet, bunu böyle süsledin. Artık akşam donunca yersin inşallah.
Bunda ceviz ve çikolatayla süslüyoruz. Bunlar benim en sevdiğim çikolatalar.
Bence bir tane fazla çikolata koydum senin için. Onu bir tane at ağzına. <laughs>
Evet, hemen.
At ağzına, elinde kalmasın. Hı.
Olmuş mu?
Oldu, gayet güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Cevizimizi de koyalım. Ceviz çok vitaminli ve beyin çalıştırıcı bir şey arkadaşlar. Yiyin mutlaka.
Evet. Evet.
Ne güzel süslenmişim ya. Her gün mutlaka ceviz yemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar.
Evet, gayet güzel oldu. Pratik, güzel bir videomuz oldu. Çünkü videomuz yoktu. Ne yapalım, ne yapalım? Böyle güzel bir video bulduk.
Sırf bu yüzden dün video çekemedim elimde. Ay atamadım elimde video yok diye.
Evet, ellerine sağlık anneciğim. Çok güzel yaptın. Çünkü senin böyle ilk defa yapman, mesela aygıza falan zor ulaşabilmem, ona rağmen bile karıştırman, Kendince güzel şeyler yapman çok güzel. Takdir ederim. Bir şey pes etmemen çok önemli.
Teşekkürler.
Her şeyi böyle başarmak istediğin her şeyi sonuna kadar diretiyorsun ve yapıyorsun. O benim çok hoşuma gidiyor.
Yalnız çok güzel süslemişim he.
Evet.
Kimin aklına gelir böyle süslemek?
Benim.
Sen de mi böyle süsleyecektin?
Hayır, çünkü yapıyorsun. Ben seni tanıdığım için biliyorum o yüzden. Bir şey söylemek istiyor musun arkadaşlarına?
Evet arkadaşlar, göz hakkınızı helal edin.
Bir daha söyle, duymadık.
Evet arkadaşlar, göz hakkınızı helal edin.
Daha iyilerini siz yiyin inşallah. Değil mi?
Amin.
Bu çabuk ulaşabilen bir şey olduğu için.
Çektik.
Evet.
Eğer zor yapılan bir şey olsaydı çekmezdik zaten.
Evet. Puding herkes marketten süt ve pudingle bulup yapabilir. Başka bir şey söylemek istiyor musun?
Evet arkadaşlar, burada like atın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı sizleri çok seviyorum.
Hı hı.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ben de bir şey demek istiyorum. Böyle üzgün gibi bitiriyorsun. Hemen bir şeyleri düşünüyorsun, değil mi? Acaba arkadaşlarım canı ister mi? Yiyebilir mi? Bu kadar ince düşünceli olma anneciğim. Gerçekten çok ince düşünceli olmak güzel bir şey ama çok ince de düşünürsen çok üzülürsün. Bu pudingi zaten herkes bulabilir. Emin ol. Ben o yüzden izin verdim sana çekmene. Anladın mı? Puding çok böyle kolay. Hemen toz puding, süt hemen yapılabilen bir şey. Sen merak etme.
Şunu alayım şimdi.
Gayet güzel olmuş hepsi.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Hı.
Çikolata üstüne çikolata koymayın. Eriyor çünkü.
O sıcaktı ya ondan. Şimdi biz onu dolaba atacağız. Tamam.
Bak eriyor gerçekten.
Hadi herkes kendine iyi baksın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.